Sırt üstü pozisyonda yatarken dizinizi düz tutarak bacağınızı bir karış yukarı kaldırın. Bu pozisyonda 5 saniye bekleyip bacağınızı yavaşça indirin. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın. Yan yatın. Omuz, kalça ve ayak bileğinin aynı hizada olmasına dikkat edin. Üstteki bacağınızı dizinize düz tutarak bir karış yukarı kaldırın. Bu pozisyonda 5 saniye bekleyip bacağınızı yavaşça indirin. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın. Yan yatın. Dizlerinizi büküp vücudun önünde pozisyonlayın. Omuz, kalça ve ayak bileğinin aynı hizada olmasına dikkat edin. Ayaklarınızı ayırmadan üstteki dizinizi kaldırın. 5'e kadar sayın ve gevşeyin. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın. Ayaklarınızı omuz hizasında birbirine paralel olacak şekilde açın. Sırtınızı bir duvara yaslayarak yavaşça çömelin. Dizleriniz en fazla 90 derece büküldükten sonra 5'e kadar sayın ve kendinizi yukarı doğru itin. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın.